Dök dök. Az az şöyle. Yeter. Yeter yeter. Çok bile oldu la ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar. Fadime'nin hayatına, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz mis gibi puf puf pişi yapacağız. Bak hala sevgi ne güzel.
Bir de şöyle derdik ya kurdele gibi.
Şöyle kurdele şöyle. Böyle kurdele de yapıyorum.
Boş öyle dedi.
Böyle istiyorum kurdele yapan istiyorsan. Yağ yansın da. Kurumuş biraz çiğitsin dedim ya, kapı açık ya sevgi balkon. Bacıma puf puf misafire pişi yapıyor. Kurdele. Yoksa boş muydu? Kurdele daha güzel oldu la.
Ya aslında bu boş.
Ben ta bunu arkadaşlar çocukluktan beri yaparım. Böyle diyorsunuz. Mis gibi çayımızı da demledik. Ne güzel olmuş çayım. Bugün gezeceğiz, yürüyeceğiz. Havalar güzel ki şuna. Nanemi gördün?
O
Nasıl kokuyor sevgi?
Sevdim diyorsun. Evde Ya.
Işıklandırma, içi ışıklandırma. Hep tohumlandı sevgi. Nasıl koktu kız?
İçsen yanından gelin.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Sıcaklarda geri büyüdü geldi.
Mısır'ını göster.
Size Almanya'dan sevgiler, selamlar. Bacım mısır getirdi. Teşekkür ediyorum. Haşlayacağız. Dünden biraz haşladık. Şuna her yer tertemiz, mis gibi. Bugün serin ama sevgi.
Bak 30 derece diyor zaten.
He, 30. Dur. Koyalım mı? Hepsini mi kurdele yapayım?
Sen bir ben çekeyim.
Böyle kurdeleleri yaptım. Bağla. Ay, ne güzel oldular. Kurdelelerimi görüyorsunuz. Şu televizyonu bir kısayım da geleyim, sen yağ çek. Kıvıştırma şurada kurdele. Biraz kısana. Şimdi bacıma mis gibi pişiler pişireceğim. Misafir umduğunu da umduğunu yermiş. Şimdi şöyle güzel tabağıma mendili açalım. Şöyle yapışmasın. Atayım.
Hı hı.
Bismillah diyek. Şuraya. Şöyle. Gözüküyor mu?
Hı.
Yağından çek. Ay, bunlar da açılmıyor.
Herkes yapabilir arkadaşlar. Bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, az bir şey de süt koydum, tuz, su. Başka hiçbir şey yok. Şu kevgirle mi alsam şundan mı? Şey var, süzgeçli.
Hmm. Tavan Türkiye mi?
Senin tava. Tanımadı.
Yok, içi bir şey beyaz mıydı?
Bir iki üç tane verdiydim.
Hmm.
Böyle şeyle mi alayım, çatalla? Şunu da aldım. Sana da aldım mıydı Sevgi şunu da? Hı?
Hmm.
Bu da orada.
Türkiye mi?
Yok, buranın. Bu şeyden aldıydım. Neydi oranın adı? Rossmann.
Nasıl güzel kabardı. Ben içi beyaz zannediyordum tavanı. Şey siyah.
Şöyle aparatla alayım diyorum da.
Hmm. Öyle daha iyi.
Yoksa çatalla mı alayım bilmiyorum.
Dur dönder ondan sonra ondan al.
Daha kızarmadı. Daha ilk at yaptık ya.
Hmm.
Daha iyice kanar gibi olacak. Şu öbürleri daha güzel olmuş. Bu ilk yağ ya.
Hmm.
Delmiyorum ki içine gitmesin yağ diye. Hiç yağ çekmiyor arkadaşlar. Bir tane yumurta kırın buna. Hiç yağ öylece kalır şimdi ne kadar koysanız.
Güzel güzel.
Böyle
Hmm. Ellerine sağlık, çok güzel oldu.
uçak sesine bak.
Canı isteyen buyursun.
Dışarıyı çekiyoruz ama mis gibi.
Çok güzel hava.
Almanya'dan, Frankfurt'tan de selamlar.
Frankfurt'tan herkese selamlar. Ablama sürpriz yaptım. Geldim Frankfurt'a. Ay hava çok güzel.
Yasemin bacımın selamını verdi sana. Yasemin Güneş selam salmış. Yasemin bacıya selam salmış.
Ha. Yasemin bacı ne yapıyorsun? İyi misin?
Allah sağlık şifa versin de.
Allah sağlık şifa versin bacım. Allah iyiliğini versin. Bak bugün ablamı ziyarete geldim. Gel buyur sen de. Bugün çok sıcakmış.
Canan bacım da neredeyse o hiç izlemiyor.
Değil mi? Unuttu mu sen?
Tatilde herhalde.
Türkiye'de mi sen unuttu mu?
Herhalde. Gel koyun.
5-10 dakika çekelim dedik.
Oo, ellerine sağlık. Çok güzel kızarmış
Bunlar daha güzel oldu, görüyor musun?
Yağ ısınınca.
Denk artık 1922.
Vallahi yaşlanırsak baharız.
8. ayın bugün kaçı? 7'si mi?
Yedisi.
8. ayın 7'sinde arkadaşlar bacım buraya ziyarete gelmiş. Beni görmeye. Bu da gideyim diyor. Ben de havalanından bindirek mi diyorum. Götürek de eşimle, yoksa da kal dedi. Eşi aradı. Kalabilirsin dedi. O öğrenci çalışıyor. Herkes izin tatilde arkadaşlar. Hiç kimse yok Almanya'da. Herkes Türkiye'de. Bizim komşular. Bak bunlar daha güzel kızarıyor.
Erken gittik geldik.
Biz 5. ayda gittik geldik iki bacı. 5. ayda gittik, 7. ayda geldik. 6-7 hafta durduk. Yeter. Aa, bizim kaldı 3 haftamız. Yarın gideceğim mi sen bilete bakacağım?
Az açık bıraktıysa Gidin işini açık bıraktıysa.
Yok, yarın bilete bakalım mı? Gitmezsen Kassel'e. Nuriye'yi de getirseydin kız, Nuriye izlersen Nuriye sen de gelseydin sen.
Hiç aklıma gelmedi.
Keşke Bu çalışıyor diye diyor demedim diyor.
Nuriye haftaya da ikimiz gelelim.
Sen de gel Nuriye.
İnşallah başka zaman ikimiz gelirik. Alıştık artık.
He. Kurdelelerimi göster. Bugün size kurdeleli pişi yaptım. Bunu arkadaşlar şekerde kaynatıp tatlı da oluyor. Üstüne ceviz atın. Böyle pişirin. Şekerin içine atın. Çok güzel tatlı oluyor. Ama biz tatlı sevmediğim için ben tuzlu yapıyorum. Gözüküyor mu?
Hmm.
Ay çok tatlı oldular. Ne fiyonk kurdeleler.
Hı hı.
Böyle arkadaşlar cimcik makarna, kelebek makarna diyelim. Aynı kelebek makarna gibi oldu. Ay bu ne gelmiş? Küçücük.
Evet.
Küçücük bura artık üzümler oluyor ya. Kız bu çok kızarttı.
Evet.
Mis mis. Gözüküyor mu?
Çok güzel.
Şuna bakın, hiç yağ bile çekmiyor arkadaşlarım.
Kabartma tozu da
Bir kere göstermiyor. Çünkü ne bileyim bir öyle ye iki kişiyiz yerken kimse yok.
Bugün bacım var da. Neyse bugün mısır patladık da sevgi mısır şeydi. <gasps> Bismillah, bereket bereket dökülüyor. Tabii ki ben dökmeden bir tane yapamam biliyorsunuz ya. İlla düşürüyorum, neden oluyorsa. Nazar mı diyor? Fadime bacımıza. Üfleyelim. Bak bekleyince sevgi daha güzel kızarıyor.
Kabardı.
Yakından baktın mı nasıl güzel oluyor. Bak şimdi daha güzel oldu arkadaşlarım. İlk başta kurudu ama. Şuradan nasıl kos kos pişti. Balon balon kelebeklerim. Kelebek pişi. Biz pişi diyoruz arkadaşlar buna, kızartma. Bir tane yumurta kırdığınız zaman hiç yağ almıyor. Bacımın canı çekti dün bunu. Ben de onun için yaptım. O da diyecek her gün hamur.
Ya saygıdım.
<laughs> Çok mu kızarsın az mı?
İyi öyle. Zaten ne var ki?
Şu arkadaşları öbürünü sen.
Isındı ya.
Isındı daha güzel pişiyor. Fiyonk makarnalarım. Fiyonk, aynı fiyonk makarna gibi ya. Buna şeker dök. Ceviz at ye.